Niye düğün yapmadın? Neden düğün yapmadın?
Sen hala doğurmadın mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün yüz on dördüncü bölümünde şok olacağınız olaylar yaşandı ve Gamze uzun bir aradan sonra tekrar stüdyoya geldi ve onun stüdyoya gelmesi herkesi şok ederken Aslı adeta sinir krizi geçirmişti. Çünkü Gamze'yi hiçbir zaman beklemiyordu ve ondan kurtulduğuna çok seviniyordu. Ama meydanı Gamze Aslı'ya bırakmayacaktı ve Kayahan ile Aslı'yı ayırmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan Gamze, Çiğdem Hanım'la bir olup bu sefer Kayahan ve Aslı'yı ayıracaktı ve Kayahan, Aslı düğün yapacaklardı ve buna engel oldular ve Çiğdem Hanım tüm parayı, yani Kayahan'ın mal varlığını Gamze'nin üzerine geçirmiş ve onun düğün yapmasını engellemişti. Fakat bir sorun vardı ve o sorun da çok büyüktü ve bugün Aslı'nın annesi stüdyoya bağlandı ve Kayahan'la Aslı'nın düğününü ben çok güzel yapabilirim. Hatta onların düğünü için saray gibi düğün salonu tutabilirim. Ama yapmayacağım. Çünkü Kayahan beş parasız ve malı mülkü yok ve bu yüzden de benim kızımın altında ezilir dedi. Yani onu taşıyamaz dedi ve adeta herkes şok olmuştu ve Kayahan böyle bir şeyi beklemiyordu ve Aslı ise annesi adına özür dilese de yine de engel olamadı ve Aslı'nın annesi Gamze Hanım ve Çiğdem Hanım'a çok sert sözler söyledi. Siz benim kızımı bir yıldır eziyorsunuz. Benim yokluğumu fırsat biliyorsunuz. Fakat ben artık stüdyoya geleceğim ve o zaman benden kaçacak delik arayacaksınız dedi. Aslı'nın annesi gerçekten çok kararlıydı ve onlara, yani Çiğdem ve Gamze'ye günlerini göstermek istiyordu ve kızına yapılanların hesabını tek tek hepsinden soracak ve Kayahan'ı adeta istemediğini zaten önceden de söylemişti ve hatta Aslı'nın ne kadar zengin olduğunu ve mal varlığı olduğunu söyledi ve adeta herkes kulaklarına inanamamıştı. At çiftlikleri, villalar ve bir sürü arazi ve tarlalar Kayahan ve Aslı'nın olabilirdi. Ama kızına bu paraları Kayahan'la evlenirse vermeyeceğini söyleyen Aslı'nın annesi adeta herkesi bir kez daha şok etmişti ve herkes bu aşkı, bu ilişkiyi yokuşa sürüyor ve elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlardı ve böyle bir aşk bitecek miydi? İşte bunu yakında göreceğiz arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.